Oğlum sizin bayramınız bugün chat, sevinsenize.
Bizim.
Bizimki on dokuz Mayıs.
Bizim.
Zeyno.
Biz yaşlandık yani. Bence on dokuz
Zeyno sen eşek kadar adam oldun Zeyno.
Kedi koltuğu versene.
Yok kardeşim.
Telefon çalıyor. Ali kapandı.
Alo, kimsiniz?
Alo Faik.
Da, da, da. Sağa sola saçılıyor oğlum onu batırdığında. Kap içe doğru kapanıyor, bunu biliyoruz.
Salak, hayır. Pipetin içine giriyor.
Allah Allah, öyle mi
Çekiyorsun, o da içine giriyor artık ayranla.
Yok, başka bir şey de
Ne giriyor?
Ama şimdi başka renkte bakıyor gözlerim.
Sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım.
Bu bizim kaderimiz.
Ah lan!
Oğlum Salih. Oğlum.
Oğlum Allah Allah.
Allah Allah.
Köpekleri buna nasıl ikna ettiniz ya?
Ananı sinarar.
Motor gogo.
Ben böyle motor olacaksam olurum.
Motor gogo.
Ben ararım manyak.
Benim eşyalarımın olduğu yerde sevgilimle yatıyorsun. Sevgilim orada.
Bu videoyu biliyorum.
Ben de.
Oy.
Olmamış ya.
Zeyno yapsana.
Yalan güzel.
Bence
Oo çok güzel olmuş.
Yine de Ali Mert'ten uzun.
beş yüz lira mı gizemli kutu mu?
Ya çok kararsız kaldım. Gizemli kutuda ne var ki?
Yani son model telefon da olabilir, sürpriz.
Gizemli kutu diyorum ben.
Bu ne ya?
Sikimin fotoğrafı.
İçimde sakladım. Terk et o derdini. Ben
Ne alaka ya?
Türkiye'deki bütün erkeklerin idolü bence Çağatay Ulusoy.
Sessiz dedim. Kafadan kontak, parlayan Nike, kontak sarman, ben değil Mike.
Oğlum çok havalı gözüküyor ya.
Aşırı
hem de.
Anlarsın halimi, yanar döner kalbim.
Sağda iyi durun ki şaşırmayın.
Oy.
भाई तूने ब्लॉक क्यों नहीं लिया?
Nasıl yani?
Oğlum herif cipsliği çalmış.
Cibo yayınına hazırlık böyle bir şey mi bu?
Oğlum çok iyiymiş ya. Anlamlı.
Abi ne yapıyorsun? Bilal amca ne yapıyorsun?
Ne ne Potter?
Bu ne biliyor musun? Ee, İstanbul'a neyle gidecekler?
Oy.
Helal olsun, nasıl tuttu lan onu?
Oğlum harbi momentum gerekiyor lan.
Bura nereye ya?
Allianz Arena.
Mercedes Benz stadyumu.
Mercedes-Benz Arena galiba.
Stadyum yazıyor oğlum, arenayı kafana taktın.
Oğlum Bundesliga'da bir şey
Hangi acaba?
Yarrağın başındayım.
Aa, gerçekten mi? Peki e, güney kısmında mı oturuyorsunuz yoksa kuzey kısmında mı?
Ne anlatıyorsun ya abla?
Nasıl ya?
Gözler ona buna bakıyor mu? O incecik biri şimdi başka biri sarıyor mu?
Ah lan. Bu adam da kafayı yedi ama.
Evet.
Ne yazdı?
Bir, üç, dört.
Dedi.
Aa!
Ay.
Uyuduğunuzda bile tek açık or duyunuz koku duyusudur. Kumarda bütün parasını yiyen agama yemek söylemişim.
Fenerbahçe'nin on yılda şampiyon olmamasını bir sportif tesadüf mü zannediyorsunuz?
Ya geç şunu geç.
Ali Koç'un başında olan Fenerbahçe bu ligde hiçbir zaman şampiyon olmaz.
Git dayı o zaman.
Sonra
Git o zaman.
Fenerbahçeliler çöksün. Ali! Ali! Diye bağırıyor ya şey çatıda.
Kısır olduğunu
Karınızın kocanızın evlendikten sonra kısır olduğunu öğrenseniz ne yapardınız?
öğrenseniz ne yaparsanız? Evlatlık edinirdim galiba. Kendi çocuğumdan tek farkı benim kanımı taşımaması. Önemli olan baba olabilmek.
Geliyor, mistik yorum geliyor.
Ha.
Ömür boyu sikerdim. Her gün.
Her gün.
Seçim Ramazan tatilinden sonra bir daha havalar ısınca derslerde max
Nasıl güçlü kalabileceğimizi, sıkıntılarla nasıl baş edebileceğimize dair hayat tecrübelerini anlatsın demiş.
Ne demiş amına koyayım, bir daha söyle bak.
Lanetler üzerime doğru dans etmem gerekiyor oğlum.
Süper Ligi şampiyonluğu mu yoksa UEFA Avrupa Konferans Ligi şampiyonluğu mu?
Lan bir daha başta aldı bak sikerim.
Süper Ligi şampiyonluğu mu yoksa UEFA Avrupa Konferans Ligi şampiyonluğu mu?
Lan tank geçiyor bir de.
Oğlum ne oluyor amına koyayım ya?
Ne oluyor ya?
Ya? Anlamadım ki kanka, anlamadım ya.
Abi, World of Tanks'ın paneli kurulu mu?
Hayır. Hiçbir şey açık değil şu an.
Çünkü her şey olduğunda, biri kayıt olduğunda ondan şey geliyor, bildirim.
Kayıt olması değil, indirip bir sabah oyuna girmesi lazım. De ben anlamadım. Tank geçiyor amına koyayım. Bunu siz yapıyorsunuz değil mi?
D C'ye bakıyorum ben, kimseden ses çıkmıyor.
C C'den gelmiyor.
Oğlum şok oldum, savaş çıktı zannettim.
Chat, chat'teki linkten yüz kişinin oyunu indirip şey yapması lazım. YouTube'da yapacağız yayınını. YouTube'da oynayacağız. Yeni sponsor. Şu linkten kayıt olup indirin.
Kanka bilerek yapıyorsun değil mi?
Oynayacağız.
Niye burada durdurdun?
Yo valla bakmadım.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
İzledik.
İzledik.
İzledik bunu.
Usta selam verdik, alacak yok mu be?
Aleykümselam, anasını siktim, sus be.
Usta selam verdik, alacak yok mu be?
Aleykümselam, anasını siktim, sus be.
Allah Allah.
Ne ki bu?
Hamsi tava.
Sizin baban bu şekilde değil de balık et yapılınca ne olursa olsun girip bir kendi yapmaya çalışıyor.
Kesin.
Balık, et vesaire ise.
Sonra- Anneleri sinir edip gidiyorlar amına.
Evet evet.
Dedi bana hemen ver dolar. Dedim ona bende T L var. Araç var bende turbo var. Senin eski manitanda Clio var.
Yarrağı yedim, bende turbo var.
Manitayı açtı teli. Abisi açtı kapadım teli. Label C beş baba delidir deli. Bebeğim sonra gelirim geri.
Maskar.
İnternetten on saat cinsel bomba gibi konuştuğumuz kız realde ekoloji, fizyoloji bir şeyler anlatmaya çalışırken.
Film gibisin, reklamlar bile şahane. Esti esti rüzgar duman sular akar şelale.
Hanımefendi ona takmışlar, Ankara'da bir tur atmışlar.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Rahat beni aşar.
Ben Allah'a emanet olmayayım mı? <laughs> Tabii ki olmuş Çağlar Bey. Sivitindeki mantar mantara benzemediği için asla bununla dışarı çıkamıyorum. Yarram bence.
Nasıl lan?
Selim Bey'in iş makinesinin altında kalarak vefat eden operatörün dul eşine yaptığı sahada yatak odası.
Ne ya?
Ya yatak odası takımıymış. Yatak lan bu.
Tez gel yarim, tez gel tez gel.
beş bininci üyesiniz.
Volkan çıktı kalesinden. Volkan orta sahada.
Ben e,
Kumar oynamayın arkadaşlar. Kumar bütün kötülüklerin babası. Çünkü anasını sikti.
Çalhanoğlu.
Bu kadar. Buradayız.
Tamam buradasınız eyvallah.
Buradayız. Ağlayın hep beraber. Buradayız.
Abi bunlar yayınlanacak mı?
Hayır. Yayınlanacak bölümü anlatayım. Hemen kayıt.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar.
Ne Ya ne oluyor yine amına koyayım ya?
Savaş çıktı beyler. Çek topla topla çek silahları.
Tank geçiyor amına koyayım kanka.
Okçular tepede mi? Kontrol edin.
La bak yok yok.
Niye oluyor ya o?
Ay.
Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
Oha be on iki mi?
B M W ya. Karizmaya bak. Karizma araba B M W. Allah çarpsın karizma. Oy. Bu ne zaman başlıyor Tuğkan abinin ligi? Kaleci lazımsa yollayalım biz bir Kürkan'ı.
Oo var ya bir tutarım.
Üç tane bacağı var.
Başını.
Tuğkan abinin yaptığı gerçek futbol mu?
Kanka bak yine durdurdum bak.
Nasıl yani?
Allah Allah.
Ya pro soccer amına koyayım.
Lan yok, gerçek FIFA mı gerçek futbol
Bari bilerek yapıyor acaba.
Abi sen muhabbete dahil oluyorsun.
mu?
Gerçek futboldur herhalde. Gerçek futbol değil mi?
Tabii.
Gerçek galiba.
Pro Sence Pro Soccer olabilir mi amına?
Hayır, FIFA'da olabilir takım.
He.
İsmail Kartal bizim için hiçbir şey bitmedi. Henüz beş maç var. He ya bugün İsmail Kartal'ın açıklamasını gördüm. Diyor ki kalan beş maçı kazanıp şampiyon olacağız. Biri ona gerçeği söylemeli.
Niye?
<laughs> Kalan beş maçı kazansa da şampiyon olamıyor çünkü.
Aa lig bitti mi artık yani?
Nasıl yani ya? Ne oluyor amına koyayım?
Ne geldi ya babacım, şu tankları bir durdurun ya.
Dayı sen bize ne yapıyorsun ya?
Kanka dur, savaş var şu an.
Ya. Gelsene buraya.
Ne olur ya. Sus artık ya.
Ya gelsene buraya orospu çocuğu.
Siz basıyorsunuz.
Biz basmıyoruz.
Vallahi biz basmıyoruz.
Bak D C'ye bak.
Allah'a emanet olun. Başımız
Fe- dur bir.
Allah'a
Fenerbahçe her sene Mayıs aylarına doğru taraftarına şundan çekiyor.
emanet olun. Başımın üstünde yeri var. Güldük, eğlendik, yaşadık, gördük. Ama buraya kadarmış.
Ya.
Sen almıyorsun ha şimdi.
Ya aa, çok tatlı.
Büyük kaptan.
Ama bir şey diyeceğim.
Heh, de
Leva Dortmund'dan Bayern'e gitmeyecekti. Dortmund'u bir kere şampiyon yapacaklardı.
Götze de gitmeyecekti. Çok üzülüyorum.
Göt ya kanka.
Tadiç mi lan bu?
Yok.
Oğlum set post yapmasanıza. Lan.
Teddy çocuk yapalım mı?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Amına koyayım bu ne ya?
Şu an istemiyorum.
Kariyerine mi odaklanacaksın?
Yo, yemeğime.
Yemeğime odaklanacağım. Şu an bu kim ya beni arıyor? Alo. Buyurun.
Biz süper online. Bakıyoruz yayın açmışsınız.
Bakıyorum da güzel güzel yayın yapıyorsunuz. Öyle olmaz.
Böyle olmaz kardeşim, kesiyorum internetini.
Birader bana ne ya? Bana ne Metin iki sunucunuz açılıyorsa ya.
Nasıl ya, arıyorlar mı artık öyle?
Oha.
Anlamadım ki Gürkan'ım, kapattım. Bir şey Metin iki dedi, kapattım yüzünü.
S M S de amına koyayım.